Evet arkadaşlar, ışık ölçerden bahsedeceğim. Işık ölçer fotoğraf makinamızda diyafram enstantane gibi bu ayarları yaparken ortam ışığını ölçmemizi sağlayan bir e, parça, bir organ diyelim. E, Işık ölçer eğer olmasaydı biz fotoğraf makinamızda fotoğraf ayarlarken, fotoğraf çekimi için ortam ışığına göre diyafram enstantane ayarlarını yaparken ortam ışığıyla ilgili bilgi sahibi olamazdık. Şimdi ışık ölçerimiz farklı modlarda çalışıyor. Ortamın ışığını bizim için ölçüyor veya fotoğrafını çektiğimiz nesnenin ölçümünü yapıyor diyebiliriz. Işık ölçerimiz eğer tek bir tipte olsaydı tek bir şekilde ışık ölçümü yapardık. Birçoğumuz fotoğraf makinalarımızda bulunan bu ayarı çok fazla kurcalamayız. İşin aslı fotoğraf makinesinde bulunan genel bir ölçüm e, tipi olan matrix ölçüm tipini e, tercih ederiz. Ama e, matrix ölçüm tipi haricinde ölçüm tipleri de var. E, ne bunlar? Onlara şöyle kısaca bakalım. Öncelikle spot ölçüm tipinden bahsedeceğiz. Spot ölçüm tipi e, fotoğraf makinamızda netlik yapmak için kullandığımız bir netlik halkası var. Biliyorsunuz önceki derslerimizde bahsetmiştik. Bu netlik halkasını hangi objenin üzerine getirirsek fotoğraf makinesi direkt o objeye netlik yapıyordu. Işık ölçümü de bu noktadan yapılmasını istiyorsanız, sadece o noktanın ışığının ölçümünün yapılmasını istiyorsanız kullanabileceğiniz bir mod. Buna noktasal ölçüm ya da spot ölçüm tipi ismini veriyoruz. Bize ne gibi avantajlar sağlıyor? Diyelim ters ışıkta bulunan bir cisim var. Ee, arka tarafındaki yoğun ışıktan dolayı onu fotoğrafladığımızda sürekli bir silüet, bir gölge halinde görüyoruz. Ama biz istiyoruz ki ışık ölçümü o cisimden, o nesneden yapılsın. O nesne net gözüksün. Arka taraf gerekirse bembeyaz patlasın veya e, karanlık bir ortamdayız. Tek bir nesne aydınlık, sadece onun ışığının alınmasını, geri kalan kısımlar gerekirse simsiyah çıksın istiyoruz. Bu tip durumlarda da noktasal ölçümü kullanıyoruz. Kısacası noktasal ölçüm fotoğrafı çektiğimiz nesnenin tek bir noktasından ışık ölçümü yapmak anlamına geldiği için noktasal ölçüm modu. Bir de bunun biraz daha e, gelişmiş, değiştirilmiş hali var. Buna da merkez ağırlıklı ölçüm e, ismini veriyoruz. Merkez ağırlıklı ölçüm noktasal ölçümden farklı olarak şunu yapıyor. Netlik halkamızın bulunduğu noktanın ölçümünü, genel ölçümü değerlendirirken ağırlıklı olarak ölçüyor. Yani nasıl? Diyelim ki bir fotoğraf karesinde ortada bulunan bir insan var. İnsandan ışık ölçümü öncelikli olarak yapılsın ama arka tarafta tamamen hesaba katılmadan, yani noktasal ölçümdeki gibi orayı boş verip geçelim demiyoruz bu modda. Diyoruz ki yüzde altmış, yüzde yetmişini işte bu noktadan ölçelim. yüzde otuzunu da yüzde kırkını da arka plandaki nesneleri de ölçelim dediğimiz bir ara geçiş. Bu bazı noktalarda işinize yarayabilir. Ağırlığı bir noktaya veriyorsunuz ama diğer yerlerin de görünmesini istiyorsunuz. Diğer yerlerin de hesaba katılmasını istiyorsunuz. Noktasal ölçümün biraz daha hafifletilmiş, biraz daha yumuşatılmış hali diyebiliriz.
Bir de kısmi ölçüm var. Kısmi ölçüm bütün makinalarda yok. Özellikle Canon menüsünde görürsünüz. Nikon'larda bununla karşılaşmazsınız. Başka marka modellerde de yine karşınıza çıkabilir ihtimal var. Farkı şu. Noktasal ölçüm yüzde bir yüzde beş aralığında fotoğraf karesinde küçücük bir noktayı ölçerken kısmi ölçüm bunu biraz yüzde on yüzde on beşe çıkarıyor. Aslında biraz daha genişletiyor. E, noktayı biraz daha büyütüyor diyeyim size. Hesaplama alanında bir takım avantajlar sağlayabilir. Şöyle ki e, diyelim insan yüzü fotoğraflıyorsunuz. İnsan yüzünde işte ışık yansımaları var. Diyelim yanaklar ve alında ışık fazla, göz çukurlarında ışık az. Siz noktayı getirdiniz ışık göz çukurlarına, yanaklardaki fazla ışıkta bir patlama gerçekleşecek. Bu patlama olmasın, bu alan daha geniş ölçülsün ama geri kalan hiçbir şey ölçülmesin istiyorsanız işte bu kısmi ölçümü kullanabilirsiniz. Ve bir diğerinden, yani sonuncu olarak şundan bahsedeceğim. Bütün makinalarda bulunan matrix ölçümünden bahsedeceğim. Matrix ölçümü Canon'larda, Nikon'larda farklı isimlerle anılabiliyor. Ama matrix ölçümünün özelliği şu: karenin tamamı işaretlidir bunda. Karenin tamamından fotoğraf makinesi ölçüm alır. Hatta şöyle tabir edilir, işte beş bölüme ayırdığı, bu beş bölümün ortalamasının alındığı da şeklinde bir teknik açıklamaları, ayrıntılar var. Ama ben oralara girip sizleri yormayacağım. Kısacası bilmek istediğimiz şey bizim burada şu: bütün fotoğraf karesinin ölçümü yapılsın. Bütün gölgeler hesaba katılsın. Bütün patlayan aşık, aşırı ışık alan yerler hesaba katılsın istiyorsanız bu modda bulunduruyorsunuz. Genelde makinamızı bu modda taşırız ama ihtiyaç halinde noktasal ölçüme, merkez ağırlıklı ölçüme, konuya, kompozisyona göre geçiş yaparsınız. Yani kısa ve özetle fotoğraf makinamızın ışık ölçerini bu modda bulundururuz. İhtiyaç duymamız halinde diğer modlara geçiş yaparız. Işık ölçümü, doğru ışık ölçümü sizin çektiğiniz fotoğrafların daha sonradan internet ortamında, bilgisayar ortamında e, düzenlerken e, sıkıntı yaşamamızı sağlar. Sadece Photoshop'a bazı şeyleri bırakmamış olursunuz. Makinede bu işi halletmiş olursunuz. E, Photoshop mesainiz azalır. Bununla beraber belki de hiç manipülasyona ihtiyaç duymadan tek atışta ihtiyaç duyduğunuz, hayal ettiğiniz kareye ulaşmanızı sağlar. Işık ölçeri mutlaka hesaba katın. Elinizde bulunan bu sihirli değneği kullanmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.